Hepinize merhabalar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Devil May Cry beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve daha da fazla uzatmadan hadi başlayalım. Ha, söylemeyi unuttum. Vergil ile beraber. Vergil. <laughs> Ha neyse. Boş yapmak yok. Devam, let's go. Let's go, let's go, let's go. Hmm. Ne alabilirim? Void Slash? Yo, let's fucking go. Void Slash. Ya Flash'a ihtiyacım yok ya. Beowulf'ta. Yok abi. Flash'a ihtiyacım yok benim. Ne, tuvalet mi kullanıyoruz? Flash. Wii falan. <laughs> Özür dilerim, çok kötü bir şakaydı, <laughs> farkındayım. Yok ya, ihtiyacım yok. Kullandım yok ya, anasını satayım zaten onları. Mirage Blade'i e, Mirage Blade mi ya? Bir dakika kontrol edeceğim, şu an kafam karıştı iyice. Aynen, Mirage Blade'lerin e, üçüncü versiyonunu alacağım. Ondan sonrasında e, Mirage Edge'i bitireceğim. Sonrasında Beowulf'la tamamen bitiririz olayı. E, Flash alarak bitiririz tamamen. Aa, bir dakika, Dragon Breaker'ı unuttum ben iyice. Okey. Ee, sonraki hedefimiz Dragon Breaker. Ben niye Dragon Breaker'ı almadım lan önceden? Dragon Breaker inanılmaz boss yok edici bu arada. Hani tut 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 aynı anda bir anda tam bırakırken Devil şey Sin Devil Trigger'a girdiğiniz anda ekstradan hasar veriyor. Anında o asıl e, sahneyi tutturabilirsiniz. Ben niye bunu düşünemedim?
Kneel before me. Down you go. Go to hell.
Tüh, yok ettim lan. <laughs>
There's no time for doubt. I know what must be done.
Ha, bu kimin eli biliyor musunuz? Ee, önceki bölümlerde söylemeyi unutmuşum. Nero'nun. Hani Vergil Nero'nun babası. Vergil güç istiyor. Hani Devil May Cry hikayesini hala bilmeyenler var mı ya? Hani şu an bu kanalı izlemesine rağmen. Ha, bu kanalın ilk videoları Devil May Cry üç videoları bu arada, gidip izleyebilirsiniz. Evet, teşekkür ederim, iyi günler. La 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 la. Woohoo.
Get lost. Blast! Go to hell.
Abi bir dakika lan. Daha fazla adam bırakacak, şunu kesmem lazım.
Down you.
Go to hell.
<laughs>
Go to hell.
Uh-oh. Naber koca lan? Seni bir yok edeyim mi? İster misiniz?
This shall be your grave. There is no escape.
Gel bakalım.
This shall be your grave.
Tam burada sadece bir tane vardı diye hatırlıyorum. Buradan sonrasında hop aşağı. Woohoo! Önümü görsem bir de keşke.
Get lost.
Hop! Void Slash! Now you meet your end! Çok kaçıyorsun, sinirim bozuldu. Öyle al. Bu nasıl bir kaçma şeklidir anasını satayım. Bir oraya bir oraya bir oraya bir oraya. Kovalamaktan sıkıldım pezevenk. Öyle lan. Eee, ben ne alacaktım? Ee, Dragon Breaker'ı alacaktım, o da otuz beş bindi. Aynen. Ee, o yüzden devam. Hua!
Get lost.
Get lost.
Blast! Go to hell. Die. Don't.
Bakın ben de dönebiliyorum. Woohoo!
Go to hell. Down you go. Blast! Go to hell.
No, I'm gonna motivate it! Woohoo!
Kneel before. Down you go. Let's have some fun. Kneel before.
Ah!
Lights out. Blast! Get lost.
Sen ne uzaktan vuruyorsun okçu gibi? Gıcık.
Down you go.
Ya! Ya! Nice. Great shit, great shit my friend. Great shit. Bir de burada var. Aa, bir dakika. La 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 la. Hop. Ekstradan orb. Burası da varmış. Ben seni niye kırmadım lan? Ay.
Kneel before. Go to hell. Blast!
Lan. Densene artık şuna. Şu ha.
Go to hell.
Go to hell. It's over. Nice. Güzeldi. Kısa, öz ve e, stilist, stylish. Meh. Mamma mia, pizzeria. <laughs> e, her neyse. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Revanchist out.